Hemen hiç bekletmeden üçüncü modelimizi alalım, Emine. Ayna kapansın, Emine kendine baksın.
<laughs> Ay inanmıyorum. Şu an gerçekten şok oldum yani.
Beğendi mi, beğenmedi mi?
Oo. Böyle bir şey yok.
Nasıl?
Böyle bir şey yok.
Çok mu beğendin? <laughs> Yoksa hiç mi beğenmedin?
Yani ya efsane olmuş. Normalde koyu makyaj hiçbir zaman yakışmıyordu bana. Ama ben yani şu anda bittim.
Çok sevdim.
Gerçekten bittim.
Saçlarını nasıl buldun?
Saçlarımı da çok beğendim. Kesimi de gayet çok güzel olmuş.
Sana söylemiştim kesimi sevebilirsin diye ama renk değişimiyle ilgili fikrin nedir?
Aynen öyle. Yani çok fazla hani böyle hani ayrıyetten bir farklı bir renk olmadı. Hani çünkü gerçekten hani kuaförüme de hak veriyorum. Siyah saç açmak zor. Bir de zaman kısıtlı, beklemek de gerekiyordu. Hani yine de böyle bir şey ortaya koymuş. Yine de çok güzel bir şey yapmış. Yani ellerinize sağlık. Gerçekten bayıldım. Müthiş.
Ne diyorsunuz? Tebrik ederim, modeliniz memnun.
Çok teşekkürler. Bizi mutlu ettin.
Peki madem öyle sizinle başlayalım. Buyurun.
Ya ben şimdi şöyle söyleyeyim. Bana göre bugüne kadar gelmiş geçmiş en başarılı kadın ekip diyebilirim. Hanımefendi için.
Teşekkür ederim.
Vay.
Yani en azından mesela saç çok siyah. Herkes geldi burada saçları böyle yoğun yoğun açmaya uğraştı. Yani biraz daha akıllıca bir hareket, daha az paketler kullanmış. Kesimde hata yok mu? Bence var. Başarısız buldum kesim. Ama genel totalde yakışmış mı? Yakışmış. Bu saça da bu kısa sürede bu yapılabilirdi. Yani Necati'nin saçına göre bakıldığında en azından değişim var. Arada renkler gözüküyor. Renk gözüküyor yani. Belli belirsiz. Siyah olmasına rağmen, saçı siyahtan açmasına rağmen gözüküyor. Yani ben bu saçı Necati'nin saçından daha başarılı buluyorum.
Can, nasıl buldun makyajı?
Göz makyajını çok beğendim. Gerçekten çok güzel olmuş. Eline sağlık. Ama teni daha güzel kapatabilirdin. Tenindeki izler görünüyor. Bunu da yeni başladın yarışmaya. Bu heyecan olabilir ama bu heyecanı yavaş yavaş geçeceğini düşünüyorum.
Allık seçimini daha güzel yapabilirdin hanımefendiye. Ve dudaklarını da çok şey buldum. Yani renk olarak daha bir renkli yapabilirdin. Bir Arap makyajı mı göz olarak evet ama ten ve dudak olarak değil ama makyajını beğendim. Daha da ilerleteceksin kendini beni izleyerek.
Düelloda yendi ama seni.
O başka, o başka.
Düelloda yendi.
Kırılmasın diye yaptım düello.
Nasıl buldunuz Ramazan Saadet?
Ya arkadaşlar ben saça baktım. Zor ikna etti balyajı yaparken. Değil mi? Yetişir miyim yetişemez miyim? Ne çıkarsa bir şeyi çıkarmak renk mi doğallık mı bence? Bilmiyorum. Bir şeyi çıkarmak buysa renkse değişimse tamam diyelim.
Abi Necati'nin saçında da eşim var diyorsun, bunda yok diyorsun ya.
Arkadaşım bak ben çalışmayı gördüm.
Bakın yarım saat boyunca sadece mankenimi ikna ile uğraştım.
Bu da senin tecrübesizliğin.
Efendim?
Bu da senin tecrübesizliğin. Ben 5 dakikada ikna ettim. Hayatında saçını boyatmamış, boyatmak da istemiyor. Sadece 5 dakika sürdü. 5 dakika sürdü.
Bence isteyerek gelmiş. Bence isteyerek gelmiş. Bu kadar basit.
Emine Hanım ben 6 haftadır buradayım. Burada mavi siyah da açtım. Mavi siyah açtım ya düşünün.
Açtın. Saçı da yaktın. Hiçbir yanma yok.
Sen bir renk değişimi yapmadın. Sen şu anda kızıl pigmentte kaldın. Bu.